Şimdi e, bugün te, tabii benim size bir sürprizim var.
Eyvallah.
E, bu sürprizi birlik beraberlikten bahsetmişken, birliğin, beraberliğin en önemli mimarı, dünyadaki mimarı, sahibi, efendisi, sultanı, gönüllerimizin sultanı, e, keşke ayağına toz olabilsek, e, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.
Peygamberimiz. Evet. Evet. Keşke.
Siz kendisi için e, gerçekten çok muhteşem bir şiir yazmıştınız. Bu şiiri epey alıp geri getirenler olmuş. Ben de haddim olmayarak nacizane bir beste yapmaya çalıştım.
İnşallah.
E, eksikliğimiz olmuştur mutlaka ama e, uygun görürseniz şiiri sizden aldıktan sonra hocam mümkünse e, Efendimiz için yazılan bu şiire ben bir beste yaptım acizane.
Ay ay.
Okumaya çalışayım hatamızla.
Şimdi Efendimiz, Efendimiz için ne yazsak az. Kelimeler ifade etmez onun güzelliği. Onu Allah övmüş. Hamdullah ismi Allah'ın övdüğünden gelir.
Evet.
Şimdi Allah'ın methettiğini ben nasıl methedeyim? Hangi kelimeyle? Hangi cümleyle?
Evet.
Fakat haddimiz değil ama bizim cehaletimize versin Peygamberimiz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Bizim gafletimize versin. Şimdi Bahira isimli bir rahip, bir keşiş onun peygamber olduğunu tespit ediyor dokuz yaşındayken. Ebu Talip'le beraber Filistin yakınında bir kilisenin önünde kumaşçı biliyorsun, tüccar.
Evet, evet.
E, kervanı durduruyor. Çünkü İncil'de, gerçek İncil'de peygamberimizin başucunda bir bulutun gezeceğini müjdeliyor Hazreti İsa.
Evet. Evet. Bozulmamış e, İncil'de, gerçek İncil'de Peygamberimizin geleceği zaten müjdeleniyor.
Tabii bende var, bende var. Hepsi var tabii. Ve İsa diyor ki, bana Allah'ın oğlu dediler.
Evet.
Ben Cenab-ı Allah'ın yüzüne nasıl bakacağım diyor. Keşke benden sonra gelecek olan Ahmet'in, Ahmet tabir ediyor.
Estağfurullah. Evet.
Ahmet'in ayakkabılarını çözseydim, ayakkabılarını bağlasaydım.
Allah Allah.
Vallahi öyle diyor.
Allah Allah. Hazreti İsa.
Ve Hazreti İsa diyor.
Allah Allah.
Ya şimdi Bahira çok enteresan bir adam ve onu hiç sevmezler Hristiyanlar.
Evet.
Biz ziyaret ederiz. İnşallah Allah ömür verirse ziyarete geçerim.
İnşallah. Doğruyu söylediği için sevmiyorlardır.
Tabii sevmezler.
Evet.
Şimdi Barnabas İncil'inde var bunlar.
Evet.
Barnabas havarilerinden biri biliyorsun.
Evet.
Şöyle. Çölde, gökyüzünde bir bulut gezer. Görevi gölgeni takip efendim. Görünce hikmeti ilahi sezer. Bahira isimli rahip efendim. Müjde verir. Son, son peygamber Sabi'dir. Sabi çocuk demek biliyorsunuz. Müjde verir, son peygamber Sabi'dir. Ahlakı İslam'ı dine tabidir. İsa'nın övdüğü Şah-ı Nebi'dir. Nübüvvet mührüne sahip efendim. Her işin başında her yerde daim önce Bismillahirrahmanirrahim. Kadim dostu Halili ise İbrahim. Ya Rabbime sensin Habib efendim.
Miraç'ta Burak'ı şaha kaldırdın, tekmil enbiyaya abdest aldırdın. Hakkın huzurunda namaz kıldırdın. İmamlar Sultanı Tayyip Efendim.
Allah Allah.
Muhammed aşkıyla der için için, Kevser sana sebil olduğu için. Evliya, enbiya, cümle insu cin, şefaat lütfuna talip efendim.
Allah Allah.
Ya şahlar şahının son sevgilisi, çoktur ümmetinin piri velisi, yoktur bendenizin benden delisi, tanımam aşkıma rakip efendim, tanımam aşkıma rakip efendim.
Allah Allah. Allah Allah.
Her işin başında, her yerde daim. Önce Bismillahirrahmanirrahim. Kadim dostu Halil ise İbrahim. Ya Rabbime sensin Habib Efendim. Kadim dostu Halil ise İbrahim. Ya Rabbime sensin Habib Efendim. Müjde verir son peygamber sabidir. Ahlak-ı İslam'ı dine tabidir. İsa'nın övdüğü şah nebidir. Nübüvvet mührüne sahip efendim. Müjde verir son peygamber sabidir. Ahlak-ı İslam'ı dine tabidir. İsa'nın övdüğü şah nebidir. Nübüvvet Mührüne sahip efendim. Muhammed aşkıyla der için için, Kevser sana sebil olduğu için. Evliya, enbiya, cümle insü cin, şefaat lütfuna talip efendim. Muhammed aşkıyla der için için, Kevser sana sebil olduğu için. Evliya, enbiya, cümle insü cin, şefaat lütfuna talip efendim. Miraç'ta Burak'ı şaha kaldırdın, tekmil enbiyaya abdest aldırdın. Hakkın huzurunda namaz kıldırdın. İmamlar sultanı Tayyip Efendim. Miraç'ta Burak'ı şaha kaldırdın, tekmil enbiyaya abdest aldırdın. Hakkın huzurunda namaz kıldırdın. İmamlar sultanı Tayyip Efendim.
Çok güzel ya. Çok güzel, tebrik ederim.
Hocam teşekkür ederim, sağ olun.
Vallahi tebrik ederim, çok güzel.
Beğendiniz mi?
Beğenmem olur mu canım?